<laughs> kandırdım. Cricket şurada. Ha, kandırdık Vasquez. <laughs> Nene. Şapşallar. Hmm, öyleyse nerede o? Burada. üşüyen yok değil mi? Hey Bill, yardım eder misin? Bu Margaret. Aa, merhaba Margaret. O şeye dönüşmeden önce dolu dolu yaşamalı suya. Margaret'ın deneyim listesinin ilk sırasında aşık olmak yer alıyor. Onu öpmelisin. Gayet mantıklı. Margaret, seni seviyorum. Ay ne tatlı. Tamam, sıradaki. Hay aksi. Hey Bill, Margaret'ı terk etmelisin. Üzgünüm Margaret bence başkalarıyla görüşmeliyiz. zalimsin. daha önüne ne fırsat <laughs>